Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's.
Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size iki tane şey söyleyip kutu açmamıza başlayacağız.
Aleykümselam baba.
Bu videoda çok kutu açacağız. Kupa yolundan da açacağız. 28 tane kutu açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son bir tane hesap açmıştım. Onu neredeyse 1000 kupaya kadar getirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk söyleyeceğim şeyi söylüyorum. Arkadaşlar, Uncle Mo'yu çoğunuz biliyordur. Uncle Mo, Muhammed abi. Arkadaşlar, bu videoyu linkine basın, bağlantıyı kopyalayın ve Uncle Mo'nun yani Muhammed abinin en son attığı videoyu yapıştırın arkadaşlar. Bunun nedeni belki beni görür ve benim şeyimi tanıtır arkadaşlar, kanalımı. Benim ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kanalımı da linkini bırakacağım hakkında kısmını. Oradan da isterseniz abone olabilirsiniz. Zaten aboneliklerim de görünüyor arkadaşlar, adları. Zaten siz adlarını biliyorsunuz. Bu arada Talha Gezeli Tepe'ydi. Sonra Brawler Talha yaptım. Onu da Kadir Gezeli Tepe yazdım arkadaşlar. Yaptım. Onu da abone olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bunları yapmayı unutmayın. 300 abonede bir çekiliş başlatacağım. O yüzden abone olmayı unutmayın. Şu an 26 aboneyiz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şöyle yaptım burayı. Dükkandan Lucas'ı desteklemiştim önceki videoda. Barley çıkmıştı. Şimdi Landi ile deneyeceğiz arkadaşlar ve başladık. Bu arada artık Mobizen'den video çekmeyeceğim arkadaşlar. Başka bir uygulamadan çıkacağım. Hızlıca açıyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Evet, mega kutudayız. Bir dakika, taktiğimizi yapalım ya arkadaşlar. Tamam. Evet ve mega kutuya bastım. Ve 6 yazdı. Evet. Bir şey geliyor. El Primo. Tamam. El Primo geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, az önce kayıtı durdurmak zorunda kaldım ve şimdi yine devam ediyoruz. Evet. Şunları topladım arkadaşlar. Devam. Şimdi kupa yolundan devam edeceğiz. Yeni çıkan karaktere verelim. Evet. Devam ediyoruz ve Jesse geldi. İkinci karakterimiz oldu. Hedefim bu video bitene kadar 5 karakter arkadaşlar. Çıkarsa çok iyi olur. Evet.
Savaş kutusunu yavaş açacağım. Şu an bastım. Niyeyse hiçbir şey çıkmıyor bu arada arkadaşlar. Şanssız mı acaba? Bayağı kutu biriktirdim. Bir tane karakter çıktı hepsi şu ana kadar. Evet, kupa yolumuz şu an bitti. Ve buradan devam ediyoruz. Hemen şöyle arkadaşlar karakterlerimiz. Şuradan bir daha Landy yazacağım. Evet. Evet, Rico. Güzel. Evet arkadaşlar. Üçüncü karakterimiz. 20 elmasımız oldu. Bastım. Jeton katlayıcı geldi bayağı bu arada. İyi oldu. Evet, şöyle bir taktik yapacağım arkadaşlar. Kutularımız azaldı çünkü hala bir şey, güzel bir karakter çıkmadı diyelim. Yani bir şey çıkmadı demeyelim. Çıktı yine. Yani bir destansı bekliyorum. Evet. Bastım. O 58 Sivas'ı tutturdum arkadaşlar. 50 altın. Açtım. Büyükler de şanssız gibi. Şu an 5 karakterimiz vardı başladığında, 8 oldu. 2-3 karakter, 2 tane daha karakter çıkarayım yeter arkadaşlar. Zaten 15 kutumuz var. Mega kutu. Bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü ilk de bastım 6 yazdı ya, bir daha basarsam büyük ihtimalle 5 yazacak. O yüzden bekleyeceğim. Bastım. 5 yazdı. Tüh. Neyse. Oo, 5 yazdı. Poco geldi arkadaşlar. Güzel. Bir tane daha karakter çıkar herhalde ya. Evet arkadaşlar, 30 elmasım. Ha yok, 40 elmasımız oldu. Güzel. Evet, güzel. Ya ve kötü karakterler çıktı arkadaşlar. Keşke güzel bir şey çıksa. Evet, bir şey çıkmadı. Bu arada son 10 kutumuz var arkadaşlar. Evet, bir daha landı taktiğe. Ve Bekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Böyle kutu açılımlarının devamını istiyorsanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için 30 kutu biriktirdim neredeyse arkadaşlar. Ve kupa yolunu da biriktirdim. Bunun devamını da yapacağım yani 70'e kadar biriktireceğim. Ondan sonra bir daha videosunu çekeceğim arkadaşlar. Kupa yolunu da 1500'e kadar getirmeyi planlıyorum. Bastım. Çıkmadı. 50 güç puanı var. Bu dursun, belki bir şey çıkar sonra basarız. İlk bir savaş kutularını açalım. Oranımızı yükseltelim. Gereksiz şeyleri toplayalım. Evet arkadaşlar. Şuradakini açmak istedim. Evet, baktık ve bir şey çıkmadı. Şu an 10 karakterimiz var arkadaşlar. 5'te 5 karakter çıkmış. Bir karakter daha çıksa çok iyi olur. Evet, bir daha landı taktiği ve çıkmadı. Son mega ve büyük var arkadaşlar. Büyüğü açacağım. Evet, son Landy yazmayacağım bu sefer. Lucas yazacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Lucas'ı yazdım. Ve bastım arkadaşlar. Ve 6 yazdı. İşte bu be. Evet arkadaşlar, son kutumuzdan da 6 yazdı. Evet. Devam ediyoruz. Ve yavaş bir şekilde açacağım arkadaşlar. En kötü süper ender çıkacak. Enderler bitti çünkü. Evet, bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Bence süper ender çıkacak. Başka ne çıkabilir ki zaten, değil mi? Bastım. Oo, Frank. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, Frank de çıktı. Son kutudan. Evet, şimdi bunları Frank'e basalım bakalım. İyi ki de harcamamışız. Bakın güzel bir karakter çıktı arkadaşlar. Ona basacağız. Ben gerçi Frank'i çok sevmiyorum arkadaşlar. Hatta en sevmediğim karakter. O yüzden çok basmadım. Bir tanesini bastım. Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu karakterlerimizi de yükseltelim. Bayağı güzel karakterlerimiz çıktı bence. Evet. Arkadaşlar. Bakalım ne kadar yükselecekler. Şöyle. Evet. Karakterlerimiz yükseldiği oldu. Bir sonraki videoya daha kolay kasarım kutuları arkadaşlar. Bakın bayağı seviye atlattık yani. En düşüğü 4 seviye herhalde. Evet arkadaşlar, çok güzel.
Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bir video oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Frank çıktı yani. Güzel bir videoydu yani. Bence iyiydi. İdare eder bir videoydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone de olun lütfen arkadaşlar. Böylece size istediğiniz şeyi alabilirim. Hatta şu çark uygulamasını da indireyim size göstereyim arkadaşlar. Belki bazılarınız inanmayabilir. Bir dakika indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indiriyorum şu an. Yani inanmayanlara göstermek için arkadaşlar. Yeter ki siz beni 1000 abone yapın. Ben alacağım arkadaşlar. İki kişiye 25 TL'lik kod. Onunla da Brawl Stars'ta 2 tane 30 TL ya 20 TL'lik 30 taş alabilirsiniz. Hatta 5 TL'de artar. Evet arkadaşlar, yakında 2000 taş alma hilesi gelecek. O yüzden takipte kalın. Bu videoya 20 like gelirse 2 gün içinde 2000 taş alma hilesini göstereceğim sizlere. Evet, şöyle aç diyelim. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakın burada bir şey dedi. Ben şu an anlamadım bir şey. Evet. Gördüğünüz gibi ne seçmeli diyor. Evet. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler var. Böyle yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi katılanlara buraya adını yazacağım ve çıkanı alacağım arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hatta şöyle abonelerimizi gösterelim. Bir dakika, şunu şuraya alalım. Evet, hatta şöyle abonelerimizi gösterelim arkadaşlar. Bu arada Sincap Stars da benim şeyim arkadaşlar. Bu da benim kanalım bu arada. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, şu video iyi izlendi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Evet, gördüğünüz gibi 18 aboneyiz. İyi, iyi bir abone. Şimdi kendi kanalımı göstereyim arkadaşlar. Bu arada oraları sansürleyeceğim. Sıkıntı yapmayın yani. Bir kere sansürlememiştim. O videoyu sildim. Bir daha yükledim. Sırf çalınmasın diye arkadaşlar. İnşallah da çalınmamıştır. Şifremi değiştirdim zaten. Evet. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi 26 aboneyiz. Ve şöyle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, böyle. Oynatma listemde böyle 35 rank yaptığım koltuğum da var arkadaşlar. Artık bu kanallar kısmını sansürleyeceğim. Şu anda görüntülenmemiz de 2080. Evet, şöyle göstereyim. Evet. Böyle arkadaşlar. Yani ben sizin için uğraşıyorum. Bu arada şu Mezarcı BS adım ya. Şu profil resmini değiştireceğim. Çok güzel bir şey yapacağım. İnanamayacaksınız yani. 26 abonelik biri değildim de sanki 10.000 abonelik biriymişim gibi yapacağım. Yani çok güzel yapacağım. Onu da bir iki gün içerisinde yaparım. Hatta bugün bile yaparım arkadaşlar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bu kanala da göz atabilirsiniz onu görmek için. Neyse, bay bay, seviliyorsunuz. Abone olmayı da unutma kanka. Açıklama bölümüne kanallarımın linkini bırakacağım. Onlara da abone olabilirsin. Bay bay. Seviliyorsun.